Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün bizim bahçemizde bir tane misafir geldi. Gelin göstereyim. Şurada bizim kaplumbağamız geldi. Bizim bahçemizde yaşayacak ve kaç yaşında olduğunu bilmiyoruz. Bu kara kaplumbağa. Suda yüzen kaplumbağa değil. Babam dedi ki biz bunu dün bulmuştuk ormanda. Ormana gitmiştik. Onu buraya getirdik burada yaşaması için. Bunlar otla besleniyor. Otla beslendikleri için de hangi otlarla besleniyorlar. Bir de ben buna isim koyamıyorum. Yorumlara açıksa yorumlara yazın. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın.